Arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanınmıyor çünkü Türkiye bu hamleyi saklıyor mu? Gelin bu videoda da bu konuyu beraber tartışalım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bin dokuz yüz seksen üçte ilan edilen ama hala uluslararası alanda tanınmayan bir devlet. Peki Türkiye neden kırk yılı aşkın bir süredir bu devleti dünyaya tanıtmakta geri duruyor? Aslında geri durmuyor ama geri duruyormuş gibi duruyor diyelim biz ona. Ve hatta bundan daha önemlisi, eğer Kıbrıs Türklerinin tanıtımı bilerek erteleniyorsa, e, Türkiye'nin asıl hedefi ne? E, bu videoda bu kritik sorulara biraz ışık tutmaya çalışacağım. E, diplomaside bazen sessizlik en etkili söylemdir. E, Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtarak kazanacağı siyasi puanı değil de tanıtmadan elinde tuttuğu kozun ağırlığını önemsiyor olabilir. Bu bir pasiflik değil, kontrollü bir sabır politikasıdır arkadaşlar. Kuzey Kıbrıs e, sadece Türkiye'nin kardeşi değil, enerji savaşlarının ortasında bir deniz üssü, yani deniz yetkin mücadele alanında bir dayanak Türkiye için. Ayrıca Türk dünyası için de birleşik bir dış politika vizyonunda bir test alanı gibi düşünelim biz onu. Eğer bu kart doğru zamanda masaya konursa bu tüm bölgedeki dengeleri değiştirebilir. bin dokuz yüz seksen üçten sonra e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sadece Türkiye tanıdı. Ancak sonraki kırk yılda hiçbir müttefik ülke bu adımı atmadı. Yani Türkiye'de atması için aman aman böyle çok aşırı bir zorlamaya girmedi. Niye? Çünkü bunun bir nedeni var. Eğer düşünün şimdi Azerbaycan Türk, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusunda bir süredir temkinliydi. Orta Asya Türk devletleri ise Çin ve Rusya'nın etkisi nedeniyle Kıbrıs konusunda çok çekimser davrandılar yani. Hatta aksine Rumlarla, işte Avrupa Birliği ile iş yapan e, Türk devletleri de oldu. Bize karşı görünüyormuş gibi ama aslında bize karşı değiller. Bunu söylüyorum baştan. İleride de bunu göreceğiz. Ee, Avrupa Birliği Kıbrıs'ın tamamını Güney Kıbrıs olarak tanıyor. <clears throat> Ee, Sonra eğer Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtırsa Avrupa Birliği ile olan ilişkilerde müthiş bir kopuş yaşayacaktır yani. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Gümrük Birliği, işte vize serbestisi görüşmeleri veya ne bileyim Türkiye'nin Avrupa ile şu an günümüzde gerçekleşmiş, gerçekleştirmiş olduğu diğer farklı görüşmeler, bunlar direkt yani süresiz olarak sonlandırılabilir böyle bir durumda. Şimdi bu yüzden Türkiye diyor ki hani biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtmıyoruz ama siz de bizi bu işlerden izole etmeyin. Çünkü Batı'nın da e, İsrail'in de aşağıda İsrail'in de ortak bir projesi var. Yani Türkiye'yi buradaki enerji hatlarının dışarısına itmek, yalnızlaştırmak, Türkiye'yi kendi içerisinde boğulma pozisyonuna düşürmeyi ve sürekli bir kaos ortamı oluşmasını istiyorlar. Ee, Türkiye eğer biz Kuzey Kıbrıs'ı tanıtmıyoruz, e, siz de bizi bu işlerden izole etmeyin derse bu e, stratejik bir pazarlık pozisyonu haline gelir yani. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması işte Amerika, NATO, e, bir de İsrail üçgenine açık bir meydan okuma da olarak da okunabilir yani. Şimdi düşünün, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dünyada altı tane egemen ülke tanısa, yani bu direkt İsrail, Avrupa Birliği ve Amerika'ya bir kafa tutma girişimi olarak algılanabilir yani. <clears throat> Ee, böyle bir durumda Türkiye'yi zaten yalnız bir ülke. Böyle bir durum Türkiye'yi daha da çok yalnızlaştırabilecek duruma düşürebilir. Ama eğer ki Türkiye'de Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'taki devlet tanı devlet tanıtım projesi ertelenirse e, bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının uluslararası tanınma umudunu da zayıflatacaktır. Böyle bir durumda, yani böyle bir zayıflama sonucu da e, yalnızlık artacak, iç baskı büyüyecek, e, başka sıkıntılar oluşacak. Ama bu sabır stratejisi varsa bu bir taktik değil, e, stratejik bir plandır aslında. Peki bekleyerek Türkiye neler kazanabilir? Yani Kıbrıs konusunda ılımlı davranarak Türkiye neler kazanabilir?
Ee, NATO ve Avrupa Birliği içerisinde büyük bir pazarlık gücü elde edebilir. Ee, enerji işbirlikleri için e, çok kutuplu meşrutiyet de kazanabilir. Ee, Türk devletleriyle daha fazla ortak adım atabilir. Çin ve Rusya ile denge politikasını uygulamaya devam edebilir. Ama tam tersi bir durum olsa, mesela şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Azerbaycan tanırsa bu Türk dünyasında bir dinamo etkisi, domino etkisi, dinamo nereden çıktı? Domino etkisi oluşturur yani. <clears throat> Diyelim ki Pakistan gibi bir ülke e, şey tanırsa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanırsa bu İslam coğrafyasında yeni bir eşiğin aşılmasına e, vesile olur. E, Macaristan gibi e, Avrupa Birliği dışı bir müttefik tanırsa Avrupa'da yeni bir denge oluşur yani. Ama tabii tüm bu senaryoların zamanlama ve diplomasiyle örülmesi gerektiğini hatırlatalım. Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtmıyor. Çünkü belki de henüz vakti gelmedi. Yani şu anda farklı planlar işliyor. Yani bu bir sabır değil. Bu aslında o bölgede bulunan bölgesel bir stratejinin bir parçası. Şimdi bu videoda da bu şekilde düşünce paylaştım. Yani her videomda istiyorum zaten bunu. İçinden geldiği gibi konuşuyorum. En sonunda da düşünerek sorular soruyorum ve sizden yorumlarda yanıtlamanızı istiyorum. Mesela bu konuyla e, alakalı da sizce mesela Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bugün farklı ülkelerle beraber tanısa nasıl olurdu? Bu Türkiye için bir kazanç mı sağlardı? Yoksa gerçekten bulunduğu bölgede daha da yalnızlaşmasına mı neden olurdu? Yani veya farklı sorular varsa aklınızda yorumlara yazın arkadaşlar, birlikte tartışalım, ufkumuzu genişletelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.